SSCB tarihinin en karanlık sayfalarından biri tüm halkların topluca sürgün edilmesi uygulamasıdır. Sovyet yetkilileri hainler ve işbirlikçilerle mücadele bahanesiyle milyonlarca insanı kendi topraklarından sürdü. Alman Nazizmine benzer şekilde Stalin rejimi belirli suçluları değil, tüm halkları, tüm etnik grupları cezalandırıyordu. Bunların suçu ise yalnızca Stalin yönetiminin bakış açısına göre yanlış bir milliyete sahip olmaktı. Bu açık bir etnik düşmanlık ideolojisiydi. Karaçaylar ve Balkarlar bu tür suç teşkil eden Stalin politikalarının canlı kanıtıdır. Karaçaylar ve Balkarlar, Kuzey Kafkasya'nın merkezi kısmının yerli halklarıdır. Çok yakın akraba olan Türk dillerinde konuşurlar. Yaklaşık 12. yüzyıldan itibaren etnik grubun çoğunluğu Sünni İslam'ı benimsedi. Hem Karaçaylar hem de Balkarlar yüzyıllar boyunca hayvancılıkla, tarımla ve zanaatla uğraştılar. Bu halkların sanat ve kültür tarihinin köklü gelenekleri vardır ve yüzyıllar öncesine dayanır. Kafkasya'nın bu yerlileri arasında birçok eğitimli insan vardı. Bilim insanları, şairler, mühendisler. Aslında tek bir Türk dili konuşan halkın Karaçaylar ve Balkarlar olarak ikiye ayrılması oldukça yapaydır. Kafkasya'nın Çarlık Rusyası orduları tarafından fethedilmesinden sonra İmparatorlukta Dağ Tatarları olarak adlandırılan bu etnik grubun geleneksel yerleşim alanları iki farklı idari birime dahil edildi. Bunun nedeni Karaçay olarak adlandırılan bölgenin Kuban bölgesine, Balkarların yaşadığı Kabardey'in ise Terek bölgesine dahil edilmesiydi. Bu ayrım Bolşeviklerin iktidara gelmesinden sonra da devam etti. Böylece imparatorluğun keyfiyle tek bir halk idari sınırlar içinde yapay olarak bölünmüş oldu. Karaçay ve Balkar aydınlarının birçoğu Sovyet iktidarını destekledi çünkü Bolşevikler Çarlığın sömürgeci politikasını lanetliyor ve ezilen halklara kendi kaderini tayin hakkı vaat ediyordu. Lenin ve yandaşları Kafkasya halklarına hiçbir bağımsızlık tanımadı. Ancak buna rağmen özerk bölgeler, iller ve cumhuriyetlerin oluşturulması süreci başladı. Yerel halklara okullarda ana dilde eğitim ve ulusal kültürel geleneklerin desteklenmesi garantisi verildi. 1922 yılında Moskova'da Kabardey-Balkar Özerk Bölgesi'nin kurulmasına karar verildi. Daha sonra bu bölgenin statüsü ASSR seviyesine yükseltildi. Yine aynı yıl 1922'de Karaçay Çerkes Özerk Bölgesi de kuruldu ve 4 yıl sonra buradan ayrı bir Karaçay Özerkliği oluşturuldu. Böylece Kuzey Kafkasya'nın Türk dilli etnik temsilcilerinin Tatar Dağlılarının birleşik bir cumhuriyetinin kurulması yönündeki taleplerine rağmen bu gerçekleşmedi. Karaçaylar ve Balkarlar ayrılmış oldu ancak buna rağmen kültürel mirasın korunması ve geliştirilmesi için aktif çalışmalar yürütüldü. Ana dillerinde kitaplar yayımlandı, etnografya ve filoloji alanlarında bilimsel araştırmalar yapıldı. Her iki halk da kolektivizasyonun dehşetini, 1930'lu yıllardaki kitlesel baskıları yaşadı. Ancak kimse etnik grubun önünde ne kadar korkunç bir sınavın beklediğini hayal bile edemezdi. 1942 yılında Kuzey Kafkasya'nın bir kısmı Alman birlikleri tarafından işgal edildi. Bu bölgeler arasında Karaçaylar ve Balkarların yaşadığı topraklar da vardı. Bu arada Sovyet yetkilileri tahliye programında başarısız oldu. Değerli sanayi ekipmanları ve yüz binlerce baş evcil hayvan Hitlercilerin eline geçti. Bu durumda suçluları bulmak ve cezalandırmak gerekiyordu. Bu nedenle Sovyet birliklerinin Kuzey Kafkasya'yı Almanlardan kurtarmasından kısa bir süre sonra yerel halkı işbirlikçilik ve kitlesel ihanetle suçlama kampanyası başlatıldı. Karaçaylar ve Balkarlar Kremlin'de güvenilmez olarak sınıflandırıldı ve fiilen Sovyet yönetiminin tüm hatalarının suçlusu ilan edildiler. Doğal olarak kolektif suçluluk ve dolayısıyla bu halkların topluca sürgün edilmesi kararı alındı. Diktatör Joseph Stalin'in Balkar ve Karaçayları bölgeden temizlemek için bir başka motivasyonu daha vardı. O, Elbrus Dağları'nın pitoresk vadilerini ve ünlü dağ zirvesiyle birlikte tüm bölgeyi kendi anavatanı Gürcistan'a devretmeye karar verdi. SSCB'nin diğer halklarında olduğu gibi sürgüne hazırlıklar son derece titizlikle yürütüldü. NKVD'de listeler hazırlanıyor. Tren katarları organize ediliyor. Binlerce askerden oluşan askeri birlikler oluşturuluyordu. Ve tüm bunlar her askerin önemli olduğu devam eden savaş koşullarında gerçekleşiyordu. Sürgün planı o kadar önemliydi ki bizzat Stalin tarafından cephe komutanlığından zaman ayırarak onaylandı. Operasyonun kendisini ise NKVD Başkanı Lavrenti Beria denetliyordu. Zorunlu tahliye 2 Kasım 1943 tarihinde başladı. Sabahın erken saatlerinden itibaren NKVD ve Kızıl Ordu askerleri Karaçaylıların yaşadığı yerleri kuşattı. İnsanlara derhal toplanmaları emredildi. Toplanmak için en fazla 2 saat veriliyordu. Hastalar kucakta taşınıyor. Çocuklar, kadınlar ve yaşlılar ise hayvan gibi sürülüyordu. Kimseye nereye ve neden götürüldükleri söylenmiyordu. 69 binden fazla insan, tüm Karaçay nüfusu zorla Orta Asya'ya sürüldü. Komünistler ve savaş kahramanları da sürgün edildi. Yolda çocuklar ve yaşlılar hayatını kaybediyordu. Yolda hayatta kalanlar kış şartlarında ne barınak ne de suyun olduğu bozkırlara indiriliyordu. Sonuç olarak daha ilk yılda soğuk ve açlıktan ölenlerin sayısı binlere ulaştı. Sürgünle eş zamanlı olarak Karaçay Özerk Bölgesi de lağvedildi. Mezarlıklar ve camiler yıkılıyordu. Karaçaylara dair tüm anılar yok ediliyordu. 8 Mart 1944 yılında Balkarların sürgünü başladı. Her şey Karaçaylarda olduğu gibi aynı senaryoya göre ilerledi. Neredeyse 38 bin kişi zorla tren istasyonlarına toplandı. Onlara nedenini açıklamıyorlardı, toparlanmalarına izin verilmiyordu, aileler birbirinden ayrılıyordu. Balkarların tüm suçu yalnızca yanlış bir milliyete sahip olmaktı.
NKVD Başkan Yardımcısı Ivan Serov'un raporundan, personel verilen görevi başarıyla yerine getirdi. Balkarlarla dolu 14 tren doğu bölgelerine gönderildi.
Kaçışların önlenmesine özel önem verildi.
Stalin, Karaçay ve Balkarların sürgününden o kadar memnun kaldı ki, yüzlerce NKVD çalışanını en yüksek devlet ödüllerine layık gördü. Özellikle iki halkın fiili soykırımı anlamına gelen bu suç operasyonu nedeniyle birkaç kişi Suvorov ve Kutuzov nişanları ile ödüllendirildi. Oysa kurallara göre bu en yüksek ödüller yalnızca parlak cephe operasyonlarına komuta edenlere verilebilirdi. Yani Stalin soykırımdaki başarıları Wehrmacht ordularına karşı kazanılan bir zaferle eşdeğer tuttu. Kremlin'de sürgüncülerin madalyaları takdim edilirken, sürgün edilen zavallı insanlar korkunç sürgün koşullarında ve alışık olmadıkları iklimde hayatta kalmaya çalışıyordu. Karaçaylılar ve Balkarlar resmi olarak özel yerleşimciler olarak adlandırılıyordu. Onlar, alışık olmadıkları iklim bölgelerinde barakalarda ve toprak evlerde sıkışıp kalmışlardı. Sürgün rejiminin en ufak bir ihlalinde tutuklama ve Sovyet toplama kampına gönderilme cezası uygulanıyordu. Erkekler ağır koşullarda çalışmaya zorlanıyordu. Ana dilde eğitim veren okulların açılması kesinlikle yasaklanmıştı. Amaç açıktı: Zorunlu asimilasyon ve ulusal kimliğin yok edilmesi. 1953'te Stalin'in ölümünden sonra memleketlerine dönme umudu doğdu. 1956'da SSCB'nin yeni yönetimi sürgünleri sosyalist yasalara karşı işlenmiş bir suç olarak kabul etti. Bir yıl sonra Karaçaylılar ve Balkarlara nihayet resmen memleketlerine dönme izni verildi. Kabardey-Balkar ve Karaçay, Çerkes Özerk Sovyet Sosyalist Cumhuriyetleri yeniden kuruldu. Birçok kişi harap olmuş köylerine geri döndü. Hayata sıfırdan başlamak gerekiyordu. Felaketin anısı insanların yüreğini içten içe yakıyordu. Yine de halkın iradesi yeniden doğuşun başlamasını sağladı. Karaçaylılar ve Balkarlar yeniden ana dillerinde açıkça konuşabildiler, kültürel merkezler kurabildiler ve çocuklarına atalarının geleneklerine saygılı olmayı aşılayabildiler. Sürgünleri uygulayan Sovyet iktidarı gerçek bir Nazizm mantığıyla hareket etti. Somut bir suçun, belirli kişilerin ya da suçluların sorumluluğunu ayırt etmeksizin yalnızca kan bağına göre cezalandırıyor ve tüm halkları topluca cezalandırıyordu. Bu insanlar kendi kültürlerini, dillerini korumayı başardılar, memleketlerine döndüler ve orada yaşamaya devam ediyorlar. Ama o yılların acısı, Stalin dönemi suçlarının acısı hala insanların yüreğini yakıyor. Çünkü hala Stalinci Nazizmin suçları için bir mahkeme kurulmadı.